Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Wobbleman oynuyoruz. Arkadaşlar yine size kötü bir haberim var. Şimdi aslında yüz, yüz birinci, yüz, yüz yedinci kata kadar geldim. Ama yine kaydetmemiş bizimki. Deli olacağım. Deli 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 deli. Her neyse. Bu bölümü aşağı atlayarak bitirelim. Her neyse arkadaşlar, ee, gerçekten özür dilerim, bunu düzeltmeye çalışacağım. Adam geliyor, adam geliyor. Gelme. Gelme. Hayır, hayır. Ah, yakalandım. Gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Bakın, bunu anlayamazsınız, tamam mı? Bunu siz anlayamazsınız. Tek bu anlar. Bakayım arkadaşın ölü görünce ne yapacak? Oho, mal dolaşmaya devam ediyor. Her neyse arkadaşlar, ben e, şöyle bir şey yaptım. Önceki çek çek çekemediğim videomda ay. Önceki çekemediğim videomda şöyle yaptım. Yani, yani şöyle değil de yani şunu yaptım. Bakın bir dakika göstereyim. Şöyle buradan gece modunu açtım. Bunu bitirirsen diyor sana bin T L veririm diyor. Ben de bitirmeye çalıştım. Evet, bu kadar basit. Nice. Bu bölüm en en la yakalan, ne oldu lan? Hayda, oyun takıldı. Vallahi de oyun takıldı. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yaptım. Tekrardan açtım. Tamam. Hem yanlış yapıyormuşuz zaten. Hem palyaço. Bu arada palyaço aldım. Bir de şey aldım, dur. Neyse bu bölüm tamamlayayım da öyle anam anam yan. Ay, dur göstereyim. Abi bu bölüm herhalde sıkıntılı. Arkadaşlar geldim tekrardan. Gacaket Mar yapmış.
Gece modunu yap yapmayacağım galiba ya. Son bir kez daha deneyeyim. Flash Kicker, Glass Cliff, Mirror World, Shark Man, Space Wonder, Uproar, Die Hard var. Bunları hepsini oynayacağım, yapacağım. Yapmazsam şerefsizim. E zaten şerefsizim de daha fazla şerefsiz olurum. Evet, şerefsizim çünkü arkadaşlarım hep satıyorum oynuyorum. Neden? Video çekmek için. Sizin için yani. Devam. Son iki tane. Son iki tane. Ay işte son üç tane. Karıştırdım. Polis. Polis tamam. Polis suyu gerizekalı. Ben şu anahtarı alıp çık. Çıkam. Çıkamadı. Reklam çıktı. Göstereceğim lan reklamı. Alın lan. Benim yaşadıklarımı izleyin lan. Alın. Hah. Tamam. Ana polis. Hmm, orada ne olduğunu merak ettim şimdi. Şşş, sakin. Sa anam. Dur lan. Ay, anladım, anladım. Bakın şurada bir tane tuş var. Anahtar aslında merdiven değil, orayı açıp da anladım abi. Ha, polis de burayı koruyor işte. Sonra gidip buradaki tuşa basıp geri dönüp ondan sonra buradan geçmek. Ha işte yani şuradan geçmek. Ha. Son iki tane kaldı. Yay. bin T L'mi vermezsen. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Haritayı keşke bir görebilsem. Şuradan geç geç. Haritayı göremedim. Harit basmayacağım lan, dur kapatıyorum. Nereye açıyor bu? E, hiçbir yere. Ay senin yapacağın işe ya. Hmm. Ha. Anladım. Buna basıyoruz. Şöyle. Bunun gitmesini Burada görünmezlik falan da kullanamıyoruz yani. Uzun yol deneyeceğiz. Devam ki arkadaşlar ki. Burada bir tane şey var, geçemiyorum ki. Anladım abi. Şuradan şöyle şunu şöyle getireceğiz. Açılmadı, lanet olsun. Heh. Bitti. Kolaymış. Son bir tane. Sonuncu bölüm kesin zordur bak. Bir şey diyeyim mi? Zordur. Derere. Gördüm. Gördüm, ne yapmam gerektiğini artık biliyorum ama reklam. İzleyin lan. İzleyin. Dur oynayayım. Bab. Her neyse. Tamam. Hmm, gördüm. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ay yanlış gittim. Dur. Şuraya basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Basmadan önce bekliyoruz. Geçiyoruz. Güvenlik abimiz buradan geliyor. Biz buna basıp onu düşürüyoruz. Yani onu çarpmamız lazım. Şuradan tuşa basıyoruz ve onu çarpıyoruz. Çarptıktan sonra bunu tekrar kapatıp bunu kapatıp ondan sonra buradan kaçmak için şöyle şuradan şuna gelip de şuradan şuna bir tane selam. Gel lan sen bir. Sen bir gel gel. Sen bir gel. Gel gel. Gel. Oyunu bitirdik de gel. Sen şöyle bir gel. Yav gel. Korkma. Ya korkmana gerek yok. Gel gel. Kesinlikle seni aşağı atmayacağım, gel. Düştü mü? Düşmedi. Fuck. Gel. Gel. Ya gel. Ben bir katil palyaço değilim, korkma. Ve gel, ben bir katilim, gel. Gel gel. Şöyle aşağı in bakayım sen. Ha. Ha, şöyle ha. Bunu izlemem lazım. Ana. Seni şerefsiz seni. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım, gel gel. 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 Sen sen dur dur dur. Gel gel. Gel yavrum. Arkadaşlar şunu bir ben halledeyim. Özür dilerim. Gel. Gel. Ha şöyle. Hayır.
Geç. Heh. Şöyle bir tane vuram. Hadi düş. Hadi düş. Düş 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 düş. Yay. Yay. Ya. Ya. Ay, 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 ay. Bitirdim. Tertemiz. Complete. Ve parayı alır. beş yüz mü? Ha. Ben şunu bir dört katına çıkartayım. Evet arkadaşlar, beş bin T L kazandım bundan. <laughs> Kesinlikle dörde katlamadım. Neyse, hmm, Flash Kicker var. Neyse, normal oyunumuza biz devam edelim. Oh! Aydınlık aydınlık, oh! Sen ölmeyi hak ettin yalnız. Oha! Aman tanrım. Arkadaşlar bilin bakalım nasıl benim bulmuyorlar. Bilene, bilene kalp atacağım. Bilene kalp atacağım. Bakın beni nasıl görmüyorlar. Bir tahmin edin. Bir tahmin edin. Bilene kalp atacağım. Bam bam bam. Aha. Hmm. İstiyorum, gel. Artık ben mi kadar delirim. Bütün karakterleri açmaya çalışacağım ama en çok aralarında en çok sevdiğim buydu. Bu. Bakın bir dakika. Lan. Şşş. Aa, bunları açabiliyoruz. Dur açalım bir tane daha. Reklam, iki tane reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, üç bin otuz oldu. Bir tane daha açıyorum. Batman! Buna da yakışacak bir tane şöyle sıkayım şöyle. Bu. Bu yakışır. Tilki. Yok. Poh. Batman poh bırakıyor. Evet, Batman poh bırakıyor. Batman, Batman. Aman tanrım Batman, ne yapıyorsun? Batman ne yapıyorsun Batman? Batman sakin. Batman sakin. Batman. Siz de görün lan neler çektiğimi görün lan. Aman diyeyim şimdi. <laughs> Dur. Heh. Tamam.
Arkadaşlar e, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Krallar gibi hayatınızda iyi eğlenceler. Koronalı günlerde dikkatli olun. Bir metre mesafeyi unutmayın. Kolonya sürmeyi, dezenfektan sürmeyi unutmayın. Hoşça dur. Aha. Ha, bunu da açalım gidin. Bunu da açalım bitirelim yani. Gidin de lan. Bum. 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 Bir daha alıyorum. Bunu alana kadar alacağım. Geldim ki. Abi nasıl çıkmaz? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve tamamdır. bin beş yüz T L'm var. Kaptan Amerika'mızdan Kaptan Amerika'mıza uygun bir tane şöyle bu. Tamam. Para güzeldir. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şu bölümde geçeyim. Vallahi bitiresim yok bak vallahi bitiresim yok. Ama üzgünüm, bitmek zorunda. Yani bitmek zorunlu. Anam düştüm. Görüşürüz. Ya yapacağım, dur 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 yapacağım. Reklam çıkana kadar oynayacağım. Neyse tamam, görüşürüz. Kendinize bakın.